Aha. Go. Tamam, sıçrasını aldık.
Bir şey olmaz.
Free. Free.
Aldım.
Dal. Dal. Beni bırakma. Beni bırakma. Helal.
Ya bir level Dora ya. Ya ona vuramıyorum, buna adamsın.
Kolay. Syndra A D carry yeni meta. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok.
Ölmüyor ama.
Öldü şu an. Alanıma girdi çünkü. Zeki arkadaş.
Bir. Tutacağım.
Oh. Ben ona girmek istemiyorum ya.
Hadi ya, alıyordun aslında.
Üzgünüm Mert. Bunu kedi, köpek, at, yine at, hayvanat bahçesine döndük ya. Abi de fare var. Mert, Mert yok edelim, yok edelim, yok edelim.
Or orası bug'lı yapıyorlar biz.
Yok edelim, yok edelim, yok edelim. Yok edelim ya. Çok bir şey istemiyorum senden.
Yanlış yoldan geldim. Çok yanlış yoldan geldim.
Yok edelim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yanlış yerlerden ölüme.
Ölmeyeceğim ben, merak etme.
Ben bunu araslamaya devam ediyorum. Tutuyorum. Oha.
Kolay. Kolay.
Biri geldi beni kesti Dora burada.
Öldün mü? Ölen biri için çok sakin konuştun. Ne olduğunu bile anlamadım. Nerede öldün Mert?
Bek atıyordum ejderhanın yanında.
Ha. Niye ejderhanın yanında bek atıyordun Mert?
Hiçbir fikrim yok, bilmiyorum, çok cool bir spot gibi geldi ve yanlış.
Sırf rahat geldiği için bir yerde bulunamazsın bu oyunda Mert. <laughs> Üzgünüm ama.
Okay, that's logical.
<laughs> Öyle bir sistem yok. Mert, Syndra ölmek istediğini söyledi bana. Bu konuda yardımcı olursa kendisine çok sevinirmiş. Gelip Q atar mısın bir tane? Bir tane Q atman yeterli benim için. Teşekkürler.
Geldim, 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 geldim.
Hoş geldin. Bir de Q atma kısmını da yaparsan hiçbir sorunumuz yok.
Evet.
Şimdi Q at derken rakibin üzerine atman gerektiğinden bahsediyordum bu arada. Genel olarak bir yeteneği atmandan bahsediyorsam bir hedefe yönelik.
Sonuçta çaldım mı?
Sen oraya en man-, en mantıklı özneyi kendin oturtacaksın, tamam mı?
Çaldım.
Mesela kalkan atlıyorsam kuleye doğru kalkan atma. Bana doğru kalkan at ya da Q at diyorsam çalıya doğru değil Syndra'ya at mesela. Örnek, sadece örnek.
Hmm.
Robotu öldürelim.
Şimdi bana aldılar.
Robotu öldürelim.
Oh.
Robotu öldüreceğiz bu duruma. Mert.
Artık ya.
Mert, Mert.
Q'lamayayım. Bir support olarak.
Bana bak şimdi, bana bak. Çok ilginç bir şey yapacağım.
Burada bir kill mi var yoksa Dora?
Burada uzun zamandır birden fazla kill var ama gelmiyorsunuz. Savaşa başladım, savaşa başladım. Çok güzel. Warwick çok güzel. Lütfen asist alama. Oh be.
Aa.
Oh be, içimin yağları eridi var ya. Onu da çaldırmayayım. Hop.
Ben hocam oldu ya.
Yeah. Yeah. Bu beni terk ettiğin için de Mert, bu sana bir ders olsun. Fareyi asla terk etme.
Özür dilerim fare.
İşte özür dileyerek beni terk ediyorsun. Hani ben ne anladım ki böyle bir özürden. Gittin yine midde minyon kesiyorsun.
Abi boş bırakıyorlar. Üzülüyorum, içimde kalıyor.
<laughs> Desteksin sen. Senin yerin benim yarım. Senin yerin benim yarım, özür dilerim. Senin yerin benim yanım.
Alacağım sonra geleceğim Dora yalnız.
Sen geldiğinde ben çoktan öldürülmüş olacağım Syndra tarafından ve cesedime bakıp ağlayacaksın.
Üzücü şeyler söylüyorum.
Evet, planladığım gibi o ağzına ağzına vurdum ama öldürmeye gücüm yetmedi. Aha, Warwick aç gibi geldi, atlayacak üstüne öldürecek. Baba aça bak, baba aça bak. Aç. Çok güzel ya, çok güzel. Bravo canım. B B. Aa, kurtumu kesiyorlar. Kurtumu kesemiyorlar.
Bak orada hala.
Hoppa. Hadi ya, ölür diye düşünmüştüm.
Ortadan kule alacaklar.
Aa, aa öldüremedim.
Aa.
Şaka gibi, nasıl ölmez? <laughs> Öldü. Okey, bu da öldü. E temiz. Hop. Hop. Aa, aa ne oluyor? İmdat. İmdat. Korkuyorum. Adam geldi, aç gibi geldi. Aç gibi geldi. İmdat, kalkan ver.
Evet.
Meyveyi aldı adam önümden. Aç gibi ölüyorum burada, adam meyveyi aldı önümden. <laughs> Ya ölseydim. Evrensel ulti var mı? Yok.
Bu ne acaba?
O kontrol totemi verdi. Onu kesseydin keşke. Direkt ignorelayıp geçmeseydin. Ben biz Syndra'yı öldüreceğiz kurtla, buna karar verdik şu anda. Bak oradaki kontrol totemini kesmemişsin, gördü adam bizi. Vallahi terbiyesiz bir çocuksun Mert sen. Sen çok terbiyesiz bir çocuksun ya. Adam executed oldu senin yüzünden. Çok güzel.
O kadar çok şeyi kaçırdım ki. İnanamazsın Dora.
Şşş, baby it's okay. Baby it's okay.
Ama şimdi hepsini hallediyorum.
Baby it is okay.
Ölmeseydin daha iyi.
Ölmeseydim tabii ki daha iyiydi.
Tabii mantıklı bir şey değildi.
Dora abin geldi o fight'a, korkma.
Ama Dora bence sen de değil.
Şşş baby it's okay.
Evet falan olman gerek.
Sanatımı uygularken, sanatımı uygularken ne dikkati Mert, <laughs> neden bahsediyorsun sen ya?
Oo, dikkat dikkat dikkat. Lütfen dikkat. Lütfen.
Dur bir sağa tıklayayım ya, o kadar ya. Lütfen ya.
Yine dikkat Artık.
Kırıyorsun ki aman tanrım, aman tanrım imdat. Okey. Okey. Böyle mi istiyorsun ha? Bunu mu istiyorsun? İstemiyormuş. Mid'de dört ve beş yapabiliriz, gel. Blitzcrank öldü çünkü. Hayt. Okey, okey. Bu yaşananlar beni üzüyor. İmdat.
Öldüm galiba. Evet.
Oh, üzgünüm kurt adam ama ne yapayım, ben, ben mi yakalansaydım yani? Kolay oyun, kolay yaşam.